Merhaba sevgili izleyiciler. BUSRA ile Beslenmenin İpuçları programına hoş geldiniz. Bugün sizlere karaciğerde yağlanma ve beslenme tedavisi hakkında bol bol konuşacağız. Karaciğer yağlanmasında vücudumuz nasıl tepkiler verir ve bununla ilgili beslenmeyi nasıl düzeltebiliriz? Onlar hakkında bilgi vereceğim ve en son sizlere karaciğer detoksu, sarımsaklı, kükürtlü bileşenlerden zengin karaciğer detoksunu sizlerle paylaşacağım. Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere hem alkole bağlı olan bir karaciğer yağlanması var ama bugün sizlerle alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması hakkında konuşacağım. Karaciğer yağlanması dediğimizde peki bu ne demek? Karaciğer yağlanması karaciğerin %5'inden fazlasının yağ olarak depolanmasıdır şeklinde bir tanım yapabiliriz. Peki karaciğer yağlanması arttığında ne oluyor? Vücudumuzdaki bütün fonksiyonlar ve özellikle karaciğerin fonksiyonları bozuluyor. Çünkü karaciğer bizim için en önemli toksinleri atmamızı sağlayan, bütün hormonların, toksinlerin böyle vücudumuzu temizleme mekanizması olduğu için karaciğer bizim için çok önemli. Peki vücudumuzda fonksiyonlar bozulduğu zaman öncelikli olarak ne oluyor? Öncelikli olarak kan şekerimiz düzensizleşiyor. Yani kan şekerindeki inişler, çıkışlar bütün karaciğerin fonksiyonlarını olumsuz yönde etkiliyor. Kan şekerinin yükselmesi, yani insülin direncinin yükselmesi, bu da eşittir karaciğerin fonksiyonunun bozulması demek diyebiliriz bu noktada. Karaciğer çünkü şekeri depoluyor. O yüzden kan şekerinin yüksekliği çok belirgin bir özelliktir diyebiliriz. Daha sonra hormonlar. Hormonlar karaciğerden detoksifike, yani toksinlerin atılmasını sağladığı için hormonların sürekli yükselip alçalması da yine karaciğer fonksiyonlarının bozulması yönünde çok olumsuz yönde etkilemektedir. Örneğin östrojen hormonu. Eğer karaciğer bunu düzenli bir şekilde atamazsa, vücutta birikirse özellikle erkekler bu durumdan çok fazla muzdarip oluyor. Çok fazla vücut östrojen hormonunu salgılayamamasından dolayı, vücutta birikmesinden dolayı erkeklerde çok fazla göğüs ameliyatları, meme aldırma operasyonlarını da zaten duyuyoruz. Daha sonra yine karaciğerimiz yağlandıkça vücutta biriken bir özellikle aşırı bir yorgunluk, yorgunluk hali, hareketsizlik, hareketsizlikle birlikte gelen tabii ki de daha az fiziksel aktivite, daha fazla yağ artışı da oluyor. Kronik yorgunluk da yine karaciğer yağlanmasının belirtilerinden diyebiliriz. Bir belirtilerinden de yine deri hastalıkları. Deri hastalıkları da bildiğiniz gibi biraz sivilcemiz çıksın ya da sırt bölgesinde, yüzde ya da ciltte oluşan lekeler de hemen acaba karaciğer fonksiyonlarında bir sıkıntı var mı diye gidip baktığımız durumlar arasında diyebiliriz.
Evet, kolesterol seviyeleriniz de, kolesteroldeki o profil de karaciğer yağlanmasında yine çok büyük bir etken diyebiliriz. Çünkü kolesterolün üretilmesi, dışarı atılması ve tekrar dolaşıma kazandırılmasında karaciğer çok önemli bir beyin rolü görmektedir. Bu yüzden kolesterolün sıklığı, miktarı, cinsi değiştiği zaman karaciğer fonksiyonlarının bozulduğunu da yine görmekteyiz. Ne kadar kolesterol seviyelerimiz kötüyse o kadar çok aslında karaciğer yağlanmasını tetikliyor diye de diyebiliriz. Yine yapılan birçok çalışmada birçok kalp rahatsızlığı yaşayan bireylerin yine karaciğer enzimlerinin, karaciğerde yağlanma görünme olasılıklarının da yine çok fazla olduğunu gözlemlemekteyiz. Yine karaciğer yağlanması görülen kişilerde ölüm riski karaciğer yağlanması görülmeyen kişilerden %70 daha fazladır. İnanın bu çok büyük bir oran diyebiliriz. Peki karaciğer yağlanmasındaki sebeplerden biri kan şekeri ve insülin direnci dedik. Yani kan şekerimiz sürekli yüksek seyrederse, insülinimiz, yani kan şekerinin yüksek seyrederse ne demek? Glisemik indeksi yüksek besinler çok fazla tüketmemiz, çok fazla tatlı ihtiyacını hissetmeniz, sık sık ve sürekli meyve, atıştırmalıklar, yani sürekli kan şekerinizin yüksek olduğunu düşünün ve bu da yine vücudu olumsuz yönde etkileyecektir. Daha fazla karaciğer yağlanmasına sebep veren, hani insülin direncini de tetiklediği için bu noktada vücut sürekli kan şekeriniz yüksek olduğunda sürekli yağ depoluyor ve özellikle de karaciğer depoluyor. O yüzden mutlaka kan şekeri seviyelerimizi aşağıya çekmek durumundayız. Yani daha fazla, biraz daha düşük karbonhidratlı, biraz daha tam buğday ürünler, biraz daha lifli gıdalara ağırlık vererek yine tedavi yöntemlerinden de ilerleyen dakikalarda paylaşacağım. Kan şekerimizi sürekli düşük seviyede tutmamız gerekmektedir. Bir sonraki madde de yine karaciğer yağlanmasını tetikleyen toksin maruziyetinde de diyebiliriz. Şu an çok fazla dünyada işte egzoz gazları, çevre koşulları, toksine çok fazla vücudumuz maruz kalıyor. Bu maruz kalmasından dolayı da örneğin marketten gidiyoruz, işte sebze, meyve alıyoruz ve onlarda kullanılan tarım ilaçları, çok fazla gereksiz kullanılan ilaçlar, mide ilaçları olabilir, çok fazla ağrı kesici tüketmeniz, kolesterol ilaçları, ya bunlar o kadar çok fazla vücut için toksin yaratıyor ki çok fazla vücudu olumsuz yönde etkiliyor maalesef. Yine toksin maruziyetinden bahsettikten sonra en önemli etkenlerden biri de yine belirgin özelliklerden geçirgen bağırsak sendromu. Bağırsaklarımız bir süzgeç görevinde ve eğer biz bu süzgeci bozarsak çok fazla toksin ve atıklara maruz kalmış olabiliriz. Örneğin çok zayıf bireylerin geçirgen bağırsak sendromu yaşadığı için aşırı karaciğer asitlerinin, enzimlerinin yüksek olduğunu da gözlemlemiş oluyoruz.
Yine bir önemli nokta da fruktoz tüketimi. Özellikle fruktoz karaciğerden bu işlem gerçekleştiği için fruktoz yani meyve tüketimini de çok fazla abartmamak gerekiyor. Meyve tüketimini sınırlandırmamız gerekiyor. Aşırı meyve tüketimin de karaciğer yağlanmasını, çünkü kan şekerini sürekli yüksekte seyrediyor. Yüksekte seyretmesi de bizim her zaman işimize gelmediği için meyve tüketimini günde 1 veya 2'den daha fazla tüketmememiz gerekmektedir. Vitamin, mineral, tabii ki de çok fazla renkli sebzeleri, meyveleri tüketerek alabiliriz ama bu fruktoz ve özellikle eğer karaciğer enzimleriniz, karaciğer yağlanması varsa bir müddet biraz daha bu noktada ara vermemiz gerekmektedir diyebiliriz. Karaciğer yağlanmasında beslenme tedavisinden bahsedecek olursak, öncelikli olarak deve dikeni tohumu. Deve dikeninin de içerisinde silimarin maddesi olduğu için bu da karaciğerin temizlenmesini, yenilenmesi, yani yapılan çalışmalarda silimarin maddesinin karaciğer üzerinde toksinleri atmada, kendini yenilemede çok önemli bir rol oynadığı saptanmıştır. Bu yüzden eczanelerden silimarin maddesinin yani deve dikeni tohumunun kapsül formlarını da tercih edebilirsiniz veya çayını da tüketebilirsiniz. Ve ikinci olarak da zerdeçal, D vitamini seviyesi, bunlar her zaman için hani çok önemlidir. Mutlaka D vitamini seviyesine baktırmamız gerekiyor. Tabii kışın çok fazla güneşte bulunamadığımız için eğer eksiklik varsa kan tahlillerinizde eksiklik varsa mutlaka onları damla formatında veya da kapsül şeklinde yine tüketebilirsiniz. Damla olarak tüketmeniz daha uygun olabiliyor. Özellikle D vitamini K2 vitamini ile birlikte almanız da yine vücut için emilimini olumlu yönde etkilemektedir. Zerdeçal, yine şöyle size zerdeçalı da göstermek istiyorum. Zerdeçal da olsun, D vitamini olsun, vücuttaki antiinflamatuar yani iltihaplanmaları önleyici etkisi olduğu için de zerdeçalın ve çok fazla antioksidan da olduğu için vücuttaki o iltihaplanmaları azalttığı için, yani serbest radikallerin vücuttaki o toksin maruziyetini aldığı için yine zerdeçalı da beslenmemizde yer vermemiz gerekiyor. Yine zaten ilerleyen dakikalarda yapacağımız karışımın içerisinde de zerdeçal bulunmaktadır. Yine daha da bahsederiz. Özellikle zerdeçalı karabiber ile tükettiğinizde etkisinin 2000 kat daha fazla olduğunu da yine sizlere söylemek istiyorum. Çünkü ikisi bir araya geldiğinde aktive daha fazla vücut için emilimi gerçekleştirdiği için hem karabiber hem de zerdeçaldaki, yani karabiberin içerisindeki piperin maddesiyle zerdeçalın içerisindeki kurkumin maddesi aktive ediyor ve vücut için çok daha etkili bir hale gelmiş oluyor diyebiliriz. Peki bununla birlikte homosistein seviyelerimize de baktırmamız gerekiyor. Tabii bu Karaciğer yağlanmasında değerlerimize baktırırken tabii ki de doktor kontrolünde her şeyi yapmamız gerekiyor. Ben burada sadece sağlıklı ve herhangi bir ekstra sağlık durumları olmayan bireyler için de daha çok bahsediyorum. Lütfen söylediğim şeyleri doktor kontrolünde de yine teyit ederek kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Homosistein seviyelerimiz, yani vücuttaki o denge, homosistein dengemizin 7 ve 8 arasında olması gerekiyor. Değerlerinize baktığınızda eğer 7 ve 8 arasında değilse yine bu durumu da kontrol altına almanız gerekmektedir. Uyku apnesinden biraz da bahsetmek istiyorum. Uyku apnesi görülen kişilerde karaciğer yağlanması ve bununla birlikte insülin direncinin daha fazla olduğu da tespit edilmiş. O yüzden uyku apneniz var mı? Bunları tabii ki de yöntemleri var uyku apnesini tanımlamak için. Eğer uyku apneniz varsa ve insülin direnciniz yine yüksek seyrediyorsa yine karaciğer yağlanmasında da çok önemli bir rol oynadığı için bu üçlü grup uyku apnesinin tedavi yöntemlerine de mutlaka dikkat etmeniz gerekmektedir. Uyku apnesi de bizim için çok önemli bir durum diyebiliriz. Peki beslenme tedavisinde karaciğer yağlanmasında en çok nelere dikkat etmeliyiz? Tabii ki de zerdeçalı, D vitamini bulundurmamız gerekiyor. Balık yağına dikkat etmemiz gerekiyor ama düşük karbonhidratlı, yani yapılan çalışmalar diyor ki biraz daha düşük karbonhidratlı beslenirsen, özellikle bu karaciğer yağlanmasının fazla olduğu dönem, özellikle karaciğer o yağlanma seviyesini düşürdüğümüz zamanlarda, yani en azından değerleriniz düzelene kadar bu yöntemleri uygulayabilirsiniz. Karaciğer yağlanmasında beslenme tedavisi öncelikli olarak düşük karbonhidratı öneriyor. Nedir düşük karbonhidrat dersek biraz daha sebze ağırlıklı beslenmek, biraz daha salatalara ağırlık vermek, vücudumuzun alması gereken kadar protein ama fazlası değil ağırlık vermek gerekiyor. Yani karbonhidratı biraz daha bazı çalışmalar diyor ki tamamen sıfırlayın, bazı çalışmalar diyor ki minimuma azaltın. Yani biraz daha en azından tamamen azaltamıyorsak bile minimum seviyeye azaltmamız gerekmektedir. Çünkü yani düşük karbonhidratlı beslenmek derken tabii ki de beyaz ekmek, pirinç olsun, hani şekerli gıdalar olsun, bunları tamamen bir süreliğine beslenmemizden çıkarmamız gerekiyor. Tabii ki de tam tahıllı çavdar ürünlerine ağırlık vereceğiz ama bilimsel çalışmalar diyor ki bunları da en azından seviyeleriniz düzelene kadar bir müddet minimuma indirin. Onları da yani biraz daha minimum seviyesinde bulundurmamız gerekiyor. Biraz daha böyle zeytinyağlı sebze yemeklerine, biraz daha böyle bol yağlı tohumlardan oluşmuş keten tohumu olabilir, chia tohumu olabilir, ceviz olabilir. Biraz daha böyle zengin salatalar yapabiliriz. Yine detoks tarifinden de bahsedeceğim. Yapılan çalışmalarda Bir ya da iki öğün, günde bir ya da iki öğün tüketmek de bu karaciğer yağlanması beslenme tedavisindeki etkiyi biraz daha olumlu yönde etkilediği gözlemlenmiştir. Yani günde iki öğün beslenmek ve aralarda oruç uygulamak da bu yöntemler arasında yine olumlu diyebiliriz. Çünkü örneğin sabah 8'de kahvaltı yaptınız ya da 4'te bitirdiniz ya da 11'de yaptınız, 7'de bitirdiniz kapanışı, 12'de yaptınız örneğin akşam 8'de bitirdiniz ki daha fazlası bence çok uygun değil 8'den sonra. 12 ile 8 arasında ne oldu? 12'de bir kahvaltı yaptınız, akşam 8'de akşam yemeğinizi yediniz ve 8'den sonra da hiçbir şekilde böyle kalorili ya da şekerli, asitli gıdalar değil de tamamen böyle suyla, bitki çaylarıyla desteklerseniz yine bir sonraki gün 12'ye kadar vücut orada kendini biraz daha böyle otofaj görevi görüyor. Biraz daha vücudun kendi kendini yemesine izin veriyorsunuz. Aslında en güzel vücudu temizleme yöntemlerinden biri de bu diyebiliriz. Yani vücuda o tanınan 16 sürelik bir açlık. Gerçekten eğer kan şekerinizde böyle sıkıntılar yoksa, hipoglisemi gibi, mutlaka bu yöntemi de en azından seviyeleriniz düşene kadar denemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki de bunu ilk önce tek bir öğün beslenme şeklinde yapmayın lütfen. Yani günde 2 veya 3 ile başlayıp böyle 2'de bir denemenizi tavsiye ederim. Evet, beslenme tedavisinden şimdi sırada sülfürlü besinlerden size bahsedeceğim. Çok çok önemli. Yani sülfürlü besinler deyince aklımıza ne geliyor? Brokoli geliyor, karnabahar geliyor, Brüksel lahanası geliyor. Bunlar kükürtlü bileşenler olduğu için, sülfürlü bileşenler olduğu için özellikle karaciğerden böyle o detoksifikasyonu ve yenilenmeyi atması için bu besinler bizim için çok çok önemli. Bunların hafif böyle benmari usulü birazcık buharda pişmiş halini yemeklerinizde bulundurun. Hiç sıkıntı değil. Tabii bu besinlerin tiroid rahatsızlığınız varsa eğer mutlaka biraz önce söylediğim gibi doktorunuza sorarak yine tüketebilirsiniz. Çünkü tiroid eğer değerleriniz yüksekse brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası gibi ürünleri bildiğiniz gibi birazcık daha sınırlandırıyoruz. O yüzden eğer öyle durumlarınız varsa, özel durumlarınız, onları yine doktorunuza paylaşabilirsiniz. Ne demiştik? Sülfürlü besinlerden zengin olmalı. Yani karaciğer yağlanması varsa sebze ağırlıklı besleneceğiz ya, sebze ağırlıklı beslenmemizde de biraz daha Brüksel lahanasına, biraz daha karnabahara ve brokoliye ağırlık da vermemiz gerekiyor. Bunlardan zengin yemekler olabilir, sebze yemekleri olabilir, salatalar olabilir. Salatalarınızı haşlayıp üzerine ilave edebilirsiniz. Her türlü tüketebilirsiniz. Bunlar bizim için çok önemli. Ve yine bilimsel çalışmalar diyor ki Sebze ve salata ağırlıklı beslenirken de yumurtayı ihmal etmeyin. Çünkü yumurtanın içerisindeki kolin maddesinden dolayı da yine bizim karaciğer fonksiyonlarımızı olumlu yönde etkileyecektir. O yüzden yumurtayı da beslenmemizde hani çok sevmiyorsak bile gün aşırı mutlaka tüketmemiz gerekmektedir. Yumurtayla ile yapılan omletler olabilir, işte tek yumurta olabilir, yine haşlama yöntemiyle tüketebilirsiniz. Her türlü yumurtayı tüketebilirsiniz. Eğer karbonhidratı sınırlandırırken de yine yulaflı omletler de yapabilirsiniz. Biraz daha size tokluk hissi verecektir. Yine yumurtayı da beslenmemizde bulundurmamız gerekiyor. Ve bizim için önemli bir nokta da brokoli tohumu. Eğer gerçekten seviyeleriniz çok yüksek miktardaysa brokoli tohumunu da alıp şöyle 1-2 santim kadar filizlendirip o tohumları ağzınızda çiğneyebilirsiniz. Brokoli tohumlarının da yine bu karaciğerden toksinleri atıcı etkisi bulunmaktadır. Ve bütün bunları yaptıktan sonra üzerine böyle bir yarım saat 45 dakika orta tempolu sporu da eklersek mis gibi olur diyebiliriz yani. Karaciğeri hem beslenme yönünden, hem mental yönünden, hem fiziksel yönden çok güzel desteklemiş oluruz. Zaten ne kadar çok fiziksel aktivite, hareket yaparsak vücudun direnci o kadar artar. O yüzden bunların üzerine bir de spor koyarsak çok da güzel olur. Evet değerli izleyiciler, şimdi sizlere karaciğer detoksu tarifini paylaşacağım. Evet, şimdi sevgili izleyiciler, karaciğer detoksuna geçmeden önce size malzemeleri sayıyorum. Bu detoksumuzu 3 gün yapacağız. Bir 15 gün yapmayacağız. Tekrar 3 gün aralıklarla yapabilirsiniz. Çünkü vücuttaki, karaciğerdeki özellikle toksinleri atmada tabii ki de her şey bir bütün. Beslenme, işte spor, yaptığımız her şey bir bütün. Bununla da böyle bir destekleyici bir format atmış gibi oluyoruz. Düşünebilirsiniz. İçine giren malzemelerimiz zencefil, acı biber, zerdeçal, zeytinyağı, birazcık sarımsak. Tabii ki de mide rahatsızlığınız yoksa bu maddeleri sayıyorum ama aslında tarifimizin içerisinde greyfurt var ama greyfurt yoksa portakal da kullanabilirsiniz. Çünkü greyfurt biraz daha ilaç besin etkileşimi olduğu için riskli bir meyvemiz. O yüzden şimdi sizlere hemen tarifi yapalım. Şöyle bir tane blenderımız olursa en azından içerisine bütün malzemeleri katacağız ve karıştıracağız. Bizim için güzel olur. Şöyle hemen bir tane limonu Aslında şöyle soyup koyarsak çok da güzel olur. Bildiğiniz gibi limonun kabuğunda da çok faydalı besinler var. Amino asitler, bileşikler. Şey yapabilirsiniz, cildinize böyle temizleme amaçlı kabuğunu böyle sürebilirsiniz. En azından doğal bir temizleme yöntemi gerçekleştirebiliriz. Yarım tane limonu içine atıyorum. Biraz zencefil. Şöyle bir sarımsak kadar zencefili ilave edeceğim. Çünkü zencefil burada vücudumuzda hem termik etkisi, vücuttaki termik sıcaklığı da arttıracağı için ve çok güçlü bir antioksidan, özellikle bu koronavirüs döneminde siz de biliyorsunuz bütün zencefilli şatlar, zencefilli karışımlar hep ön plana çıktı. Bir sarımsak kadar zencefili ilave ettim. Acı biber koyuyoruz. Neden? Çünkü acı biberin içerisindeki de kapsaisin maddesinden dolayı yine oradaki bir vücudu hareketlendirecek, bir toksinleri atacak, bir şok etkisi yaratacağı için birazcık acı biber ilave ediyoruz. Şu kadar yeterli olacaktır acı biber. Ve daha sonra sarımsak. Dediğim gibi bu tarifi anlatıyorum ama mutlaka eğer hani sarımsak olsun, limon olsun sizi rahatsız etmediği sürece tüketebilirsiniz. Eğer özel durumlarınız varsa, rahatsızlıklarınız varsa tabii ki de tüketirken biraz daha dikkatli olacağız. Bu sarımsak birazcık büyük olduğu için ben bunun yarısını kullanacağım. Şöyle. Sarımsak da çok güçlü bir kükürtlü bileşen olduğu için yine burada bize yenilemesinde, karaciğerin yenilenmesinde çok büyük bir etki sağlayacaktır. Evet, zencefilimi, acı biberimi, limonumu koydum. Dediğim gibi aslında greyfurt kullanacaktım ama greyfurt dediğim gibi biraz daha besin ilaç etkileşimini gerçekleştirdiği için portakal da olur. Hiç sıkıntı değil. Bir tane de içerisine portakal ilave ediyorum. Biraz daha böyle bol posalı posalı direkt içine atacağım. Böyle portakalımı da ilave ettim. Ve bu bütün maddeleri, bütün sebzeleri, işte meyveleri, işte zencefili, biraz zerdeçal ilave edeceğim. Aktive edebilmesi için de biraz zeytinyağı koyacağım. Çünkü hepsinin içerisindeki emilimi kolaylaştırması gerekiyor. Vücudumuza bir şey aldığımızda onun aslında emilmesi de çok önemli. Eğer vücut kendi kendine emilimi gerçekleştiremiyorsa aslında aldığımız şeylerin de çok bir faydası olmuyor. O yüzden diyelim ki kuru baklagil yemekleri olsun ya da zeytinyağlı yemekler yapıyoruz. Oradaki zeytinyağı emilimi gerçekleştirdiği için bizim için önemli bir yere sahiptir. Ve çok azıcık da zerdeçal ilave ediyorum.
Evet. Şimdi üzerine bir bardak su ilave ediyorum. Bir bardak kadar. Ve hemen çekiyoruz. Malzemeleri size tekrar sayacağım şimdi. Evet, karışımımız hazır. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel ve buram buram sarımsak ve acı biber kokuyor. Şöyle malzemeleri tekrar sayıyorum. Zerdeçal, birazcık zeytinyağı, acı biber, greyfurt veya portakal. İlaç besin etkileşimi varsa eğer herhangi kullandığınız tansiyon ilacınız varsa portakal kullanabilirsiniz. Zencefil ve birazcık da sarımsak ilave ettik. Bu karışımı tok karnına öğlenden sonra 3-4 gibi tüketebilirsiniz. Hem kan şekerinin de pik yaptığı noktadır diyebiliriz. Evet, karaciğer detoksumuz hazır. 3 gün yapıyoruz. Günde bir defa 15 gün ara veriyoruz ve tekrar bir 3 gün daha yapıyoruz. Afiyet olsun. Evet, değerli sevgili izleyiciler, Büşra ile Beslenmenin İpuçları programında bugün karaciğerde yağlanma ve beslenme tedavisi üzerinde sizleri bilgilendirdim. Ve bir sonraki programımızda biraz daha böyle alkali besinler hakkında konuşacağız. Alkali besinler ve vücudumuz alkali olması ne demek ve biz neden vücudumuzun pH'ına bu kadar önem veriyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.